Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cilt 1 sayfa 81 ilk satır. İnsan da hakikati camiyesi var. Gerçekten bütün kemalatı cem etmiş. İnsanda kemalatı cem edici olduğu gibi dünyayı da cem etti. Bu dünyada nedir? Adem. Bu dünya Adem'den yaratıldı. Mahlukat Adem'den yaratıldı. Adem'de ne var? Şer var, fucur var, eksiklikler var, noksanlıklar var. Onun için o da var insanda. Hem alemi halk var, hem alemi emir var. Nurla zulmet bir araya geldi. Nefisle nur, ruh bir araya geldi. Nefis, zulmet, ruh Allah'ın emriyle yaratılmış, Allah'ın nuruna yaratılmış. Nur. Ruh nur. Nefis, adem, su, toprak, ateş. Oradan yaratılmış. Alemi halktan yani. Bunlar birleşti. İnsanda var bu. Şimdi diyor ki, buyuruyor ki, fekâne dolayısıyla oldu el insanı insan nedir oldu? Eşrafel mevcudati. Mevcudatın en şereflisi oldu. Daha nedir oldu? Ve şerrel kainati. Kainatın da en şerlisi oldu. Hani cemedici ya. Nur var, eşref mahlukatı. Şer var, eşrefül mahluk. Şerrül mahlukat. Eyvan aynı şekilde. Bu insan acayip bir şey. Mesela iyiydi çünkü minhü o insandandır kim? Muhammedün Habibu Rabbil Alemin. Alemle Rabbi olan, alemlerin Rabbisinin sevgilisi Muhammed ondandır sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhi onun üzerine olsun ve ala aleyhi aleyhi olsun. Esselavatü teslimatü tahiyye. Salatü selam iyilikler onun ve aleyhi üzerine olsun. Yani bu insan acayip bir şey. En şerlisi, en hayırlısı yine bu insan. Mesela Muhammed Mustafa.
Evet, mahlukatın en hayırlısıdır ve insandır. Ve minhu yine o insandandır. Ebu Cehil'in elle'inu mel'un lanetlenmiş Ebu Cehil de o insandandır. Daha kimdir o? Adüvvü Rabbil erazine ve semavati. Yerlerin ve göklerin Rabbinin düşmanı. Yerlerin ve göklerin Rabbisinin, Rabbin yani Allah'ın düşmanı, mel'un şeytan, mel'un Ebu Cehil de ondandır. Allah Allah. Yani Allah'ın düşmanı mel'un Ebu Cehil diyor. Bak şeytan demedi ha. Biliyor musunuz? Niye Ebu Cehil'e bu kadar şerli oldu? Çünkü direkt Muhammed Mustafa'nın karşısına dikildi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına dikilir mi? Dolayısıyla fela cereme şüphesiz kâne oldu. El emru iş müşkilen, müşkil oldu cidden, gerçekten. İşte müşkil var. Malem yeteyesser ele geçmediği müddetçe en necatı kurtuluş neden? Min cemi'i taallukati şetta dağınık alakaların tamamından. Evet, kurtuluş ele geçmediği müddetçe iş müşkildir. Bağıştır. Bu dünyada işte taalluk, işte karışık. Taallukat farklı, çok. Her yerden bizi vuruyor. Her yerden bize sıkıntı var. Bunlardan kurtulmadığı müddetçe iş zor. Yani diyor ahirette işimiz zor. Dünyada niye zor? İş karıştırdığımız için. Ahirette niye zor? Karışık işin faturası çıkacak. Velem yahsul. Evet. Meydana gelmediği müddetçe ne? Taallukun alaka kurmak. Kim ile? Bivahidin tek olan zat ile. Öyle zat ki münezzehin, münezzeh. Neden? Anil vahdeti, evet, birlemekten. Allah-u Teala'yı birlemekten de münezzeh. Niye? İkisi üçü yok ki birleyelim onu. Bir olucu ama birlemekten münezzeh. Allah-u Teala bir tanedir ama birlemekten münezzeh. Niye birlemekten münezzeh? Mesela burada diyelim 10 tane işin var. 10 tane işi teke düşürüyorsun. O ne oldu? Birlemek oldu. Allah-u Teala böyle Birlemekten de münezzeh. 10 tane ilah yok ki onların 9'unu attık da bir tanesini seçtik. He? 10 tane ekmek var, birini aldın. 10 tane araba var, birini aldın. 10 tane arsa var, birini aldın. 10 arkadaşın var, birini bıraktın, diğerlerini attın. Ne oldu? Birlemek denir buna. Mevla buna münezzehtir. Biliyor musunuz? Allah-u Teala tektir ama teklemekten münezzehtir. Teke düşürmekten, tek kalmaktan münezzehtir. Velakin fakat, evet, velakin ne diyelim, ileri bağlayalım, yine atıf yapalım bunu. Velakin ne fakat bir muktada ma la yudrakü küllühü la yutrakü küllühü, bir şeyin bu kaydedir. Bunu ezberlersiniz. Üstünü çizin. Ma la yudrakü küllühü la yutrakü küllühü. Ma şu şey ki la yudrakü anlaşılmıyor, ele geçmiyor küllühü tamamı. Bir şeyin tamamı ele geçmiyorsa la yutrakü küllühü, tamamı terk edilmez. Ne kopartırsa kârdır. Ne anlarsa kârdır. Yani Allah-u Teala'ya ulaşmak diye bir şey yok. Mevla münezzeh. Ama ne kadar onun rızasını kazanabiliriz? Ne kadar aradaki masivayı def edebiliriz? Onda kâr var. Bu kaidenin gereğince, hükmün gereğince yenbeği gerekir. En yeltezime, yapışmak gerekir. Lazım olması gerekir. Ne? Kevnül muameleti, muamelenin vel maişeti, geçimin olması, nerede fi eyyamin galletin, şu az günlerde geçinmenin ve muamelenin olması gerekir. Ne üzerine olması gerekir? Ala vefki sünneti, sünnete uygun üzere geçinmek gerekir. Arkadaşlar kitaptan ayrılmayacağız. Farz ne, vacip ne, sünnet nedir? Ona göre yaşayacaksın. Kitap ne diyor, Kur'an ne diyor, Resulullah ne yapmış? Onun dostları neyi tembihliyor? Onlara saracağız. Daha ve tibai sahibi şeriatı, şeriatın sahibi ittiba üzere olmak gerekir. Şu üç günlük dünyamızda diyor, ne yapacaksın diyor? Sünnete göre yaşayacaksın. Şeriatın sahibi Muhammed Mustafa'ya ittiba edeceksin. Aleyhi onun üzerine olsun ve ala alihi, ali üzerine olsun. Ne? Es-selatu ve tahiyye, salat söylenen iyilikler onun ve ali üzere olsun. Evet. Fe inne tehallusa da burada kalsın bakalım. Onu da yarın inşallah.
Mektubat. İlaç gibi. İlaç. İlaç gibi. İrşad-ı Mürid'in sayfa 199. Bunun için Büyükşehir Efendi Kudüs'ü şöyle uyarır. Bu nefsin hilesi hem gadri çoktur. Bu nefsin seni devirmek için teşebbüs ettiği çareler ve aldatması çoktur. Mahalik yerleriyle sekri çoktur. Bu nefsin helak meydanları ve sarhoşluğu çoktur. Eğer nefse evladım, yavrum derseniz o boyuna büyür. Adam biri bir gün dağda soğuktan donmuş, hareketsiz hale gelmiş bir ejderha bulmuş. Hatına gelmiş ki bunu kasabaya indireyim ve millete parayla seyrettireyim. O zaman çok para kazanırım. Deveye yüklemiş ve kasabaya indirmiş. Neyi? Ejderhayı. Bütün millet de ilan etmiş, gelip seyretsinler diye. Bu haberi duyan herkes ejderhayı sevmeye gelmiş. Bir müddet sonra sıcaktan uyuşukluğu geçen ejderha uyanmış ve milleti kırmış geçirmiş. Gördünüz mü? Meğer ejderhanın kanı donmuş soğuktan. Soğukta hareket edemiyor. Isınınca saldırdı. İşte nefis de o ejderhaya benzer. Onun için onu terbiye eden Allah'ın baş dostu olur. Kimi? Nefsi. Söndürmeyen senin aşkın mekri çoktur. Senin aşkını söndürmek için hilesi çoktur. Nefis yalandan hasta olur, yalandan mahzun olur, aşık olur, yalandan sever. Hiç bu nefsin dolapları bitmez. Kalırsın yolda bil, su-i fikri çoktur. Nefis kötü fikirlidir, yolda bırakır seni. Herhangi bir yasağa, harama, mekruha meyletmen onun hileleridir. Onun hilelerinden Allah muhafaza eylesin. Hatarlardan geçip Hakk'a gidelim, cemal bahsedelim. Tehlikeden geçip Hakk'a gidelim. Allah-u Teala'nın kemal üzere olan cemalini seyredelim. Hadis-i şerifte buyuruyor ki Hafizakallahu yahfazke. Yok. İhfazillâhe yahfazke. Allah'ın dinini muhafaza et ki Allah-u Teala da seni muhafaza etsin. İhfazillâhe yahfazke. Bu hadis-i şerif. Allah Celle Celaluhu insana bedava veli dost olmuyor. Fuzuli işlerden de vazgeçelim. Muvaffak olabilmek için. Demek ki Allah Teala bedava dost olmuyor. Fuzuli işleri terk edeceksin. Fuzuli. Evet. İlâ şev Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi ve ashabi ve şöyle kâfeten biler vay matine matüm bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha.